Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Call of Duty 2'nin 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar size öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Tabi malum okullar açıldı arkadaşlar. Ben hafta içi hayatta hiç video atamadım. Çünkü tabi dersler hemen başladı falan. Her neyse. Bundan sonra yani videolarımız hafta sonu gelecek. Hepimiz hafta sonu videolar atacağız. Yani bu böyle. Ya şimdi bakayım, bugün tahminen Call of Duty 2'yi atsam yarın Battlefield atarım. Ondan sonra pazar günü sürpriz bir seri olacak. Yani bu. Şimdi devam ediyorum. El Alamein mücadelesi, Çavuş John Davis, Kuzey Mısır 1942. Operasyon yüklenmesi. Tanklarla El Alameyn'e girişte birliğe destek verin. Evet, operasyon yüklenmesi. Deneyimle. Bastım. Şimdi arkadaşlar acaba oyun başlayınca ses bakayım kulaklığa bir şey olacak mı ya? Geçen tabi Call of Duty videomu sessiz bir şekilde yaptım. Ya bilemiyorum ya, artık öyle olursa katlanacağım artık, yapacak bir şey yok. Ben videoyu sesli yapmam lazım. Yani her Call of Duty videosu sessiz olursa artık ne olur yani. Kötü olur benim açımdan. Belki sizin açınızdan nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum. Bence büyük ihtimal olacak. Olacak mı? Bak görevi başla dediğinde zaman bak olacak, neyse olmadı ya. Tamam iyi olmadı, oley. Şimdi operasyon yüklenmesi Kuzey Mısır 3 Kasım 1942 Alamein hattına geliniyor.
Split into groups of 6 per tank. Come on, boys!
Koş o zaman, koş koş.
Let's go! Stay with the tanks!
İlerleyelim hadi, hadi bakalım. El Alamein hattını yanarken bir tank zırhlısına destek verin. Hadi bakalım. Ay. Aa, oha oha, nasıl oldu lan o? Bir bomba atmış ya. Ya kim bomba attı ya? Hangi ara attınız ve ben görmedim.
Split into groups of 6 per tank. Come on, boys! Let's go!
Alın bakayım.
Stay with the tanks!
Ya bombayı da nereye atmışım arkadaş? Evet şuraya bir oha oradayım.
Davis, let's chase those Krauts through this tunnel! We'll meet up with the tanks on the other side!
Tünelden geçelim hadi. O scope it hem de. Aa dur, MP40 alacağım da boş ver, sonra alırım. Böyle ilk başta şöyle bir Thompson'la böyle eğlenmek lazım. Thompson da güzel bir silah.
One for artillery barrage! Wait for the gun!
Oha. Tamam şimdi tankları izleyeceğiz galiba. Hadi çabuk koş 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 koş. Koş.
Use the tank's cover as we advance on that trench line!
Evet tankları kullanalım hadi. Cannonball.
When we get to the trench line, work your way down the trenches and silence those anti-tank guns as fast as possible!
Hadi çabuk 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 çabuk.
Let's go!
Hadi çabuk. İlerle. Olamaz, her yerden bomba atıyorlar. Hadi.
Minefields up ahead!
Ha buradan. Hadi. Oradan buradan. Oha.
Machine gun over there!
Makinalı silahlı. Eğil eğil. Koş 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 koş. Nereden gideceğim? Buradan.
Umarım bir anda önüme fırlamazlar. Oh. Tamam. Şimdi nereden gideceğim? Geliyorlar. Hadi gelin. Ha evet, buradan gideceğim. Oy. Şimdi alttan galiba. Evet. Oğlum biraz yavaş ya. Dur. Oha, gidemedim. Ya bir de bombayı sallayalım böyle. Gel gel gel. Böyle gideceğim galiba. O da evet, bence de. Hadi koş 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 koş. Oy. Anam. Oy oy bomba. Tamam, aşağıdan böyle. Yağdır yağdır aşağıdan. Aşağıdan yağdırmak lazım yani. Böyle vuracağız. Hayır. Tamamdır. Yani böyle aşağıdan yağdırırsak güzel olur. Zaten aşağıdan yukarıya çıktım. Oy, vuruyordum az daha kendi adamımı. Şimdi aşağıya doğru. Oho. Sanki Luna Park'a gittik ya. Ne alaka? Ne saçma şeyler söylüyorum. Neyse. Barınak. Hadi. Alın şunu. Ah. Captain Price. Ne haber? Adamım Price. Tamamdır. 3 kalmış. Hadi bakalım. Devam et. Hadi gelin bakayım.
Let's go.
Hadi aşağı doğru böyle, bu aşağı ortaya gidiyor böyle. Ya ben de taktım şu aşağıya. Koş koş koş. Tanklar Vadisi'nin karşısına geçin. Tamam.
There's another trench line on the next ridge.
Oy. Biz nasıl karşıya geçeceğiz buradan ya?
Get across this valley and into those trenches as quick as you can. Use the tanks as cover. Watch for those mines.
Mayın mı? Olamaz. Çabuk tankın arkasından hadi. Sis bombası. Anam ne oldu öyle? Beyler dur, nereden gidiyorsunuz ya?
Let's go.
Hadi sise dikkat. Hadi hadi. Tamamdır. Tamam, böyle tankı takip ediyoruz. Şimdi ne diyor? Tanklar Vadisi'nin karşısına geçin. Tamam. Oh. Şöyle MP40 tamam.
Tamamdır, hadi bakalım. Evet, şimdi nereye gideceğim? Buradan galiba. Şimdi evet, buradan gidersek şuradan iki yol var. Buradan gideceğiz büyük ihtimal. Şimdi böyle gideceğiz, evet. Anam. Böyle arkadaşlar, böyle çatışmada kaldığınız zaman anam. Bir de bomba atılmışsa direkt dalın. Anam sis attılar ya. Olamaz. Hadi gel bakayım buraya, gel gel. Koşmuş gitmiş oraya.
Lauf lieber davon, Tommy! Sanitäter!
Tamam, gel bakayım. Öldü, tamam. Oho, daha çok adam var ya. Hadi hadi hadi, koş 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 koş. Al bakayım bombayı. Aa, öleceğim lan. Aa! Abi ya, bir silah değiştirecektim. 2 saatte de mermi değiştirmiyor yani, bu olur mu?
That's one less Jerry to worry about!
Oo, nereden başlattı beni ya? Abi gelin ya. Dur, gelin gelin gelin. Şekliniz kime?
Mal am Boden! Sanitäter! Enemy down!
Lan mermi çabuk değiştir ya. Al lan, al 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 al.
Eliminate that anti-tank position!
Gel gel gel, sen mi bana artistlik yapıyordun? Gel gel. Gel. Al.
Regroup! We gotta clear out these barracks!
Hadi çabuk gidelim. Hadi koş. Hepsi de beni bekliyor ha. Çabuk çabuk. Yıldız. Hadi Price. Hadi geri çekil geri. Koş. O ne ya? Dumandan bir şey göremiyorum. Heh. Oha. Aşağıda. Aşağı doğru yağdıracağım da yağdıramadım ha. Gel lan. Şimdi nereden gideceğim? Buradan mı? Yo, nereden? He, tamam, şuradan gideceğim. Evet. Tamamdır.
Those buildings are the rally point!
Tamam hadi koş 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 koş.
Clear these buildings! Move, move, move!
Oha. Oo, benim bomba bat. Bomba bat. Hadi diyemedim ya. Neyse. Ana öleceğim.
Bomba atmamaya gerek kalmadı. Şu kulaktan bir sorun olmaya başladı ya. Şimdi bu çok sorun işte ya. Çok kötü. Hadi al bakayım. Hayır. Oy. Gel ya. Anam. İçeri gir. Yukarı çık. Fries.
Sergeant Davis, check through these buildings for a wireless, then radio HQ and tell Monty's boys that we've secured the rally point.
Tamam. Yaparım. Ben nereden bulacağım ben bu radyoyu şimdi? Anda burada.
Let's go. Well done, boys. You've just taught Rommel a lesson.
Evet. Aha, bitti. Evet arkadaşlar, bir video diyordu. Ya arkadaşlar kulak kafayı yedi de. Evet arkadaşlar, bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.